İkiniz de.
1. Kolsuz düz. 2. Kollu düz.
Aferin. Olacak bu iş. Evet çocuklar teneffüste fırtına bile dinlemiyor. Bayrağı görüyorsunuz, ağacı görüyorsunuz, sallanıyor her şey.
Öğretmenim beni. Ah yavrum beni de çek.
<laughs> Bir bacı taklidi yap bakayım bize kız. Hadi bakayım. Hadi örtüyü takmış kafasına, hadi bakayım.
İlyas pas vermiyor.
Hadi.
Ne yapabilirim?
Oo, siz oynayın bak öğretmenim çek çek diyorsunuz.
Öğretmenim.
Evet İlyas dereye giden topu aldı. <laughs> Yazık bu çocuklara ya. Oynayamıyorlar bile. Evet bacı.
Beni de çek.
Çektim hadi bacı söyle.
Bu ne?
Bu mu? Bu kamera bacı.
Beni televizyonda gösteriyor mi?
Televizyonda değil de evde VCD'de seyredeceğiz bacı.
Bu ne? VCD.
He.
Kişi neymiş o?
Sen boş ver, ben CD var yani torunların getiriyordur.
He.
Cihaza takacağız seyredeceğiz televizyon gibi.
Torunlarım beni görüyor mu burada?
Görecek görecek bacı görecek.
La elle.
<laughs>
Yavrum yavrum bak televizyona çıktım.
Tamam bacı tamam.
Tamam.
Başka diyecek olan var mı?
Maçı nerede? Maçı gel.
Hadi bakayım maçı çekiyorum. Hangi takım hangi takım? Kız kapıyı niye anahtar yok. Allah sizi bildiği gibi yapsın, dışarıda kaldıracağız. Kapıyı sakın çekmeyin.
Galatasaray Fenerbahçe.
Galatasaray Fenerbahçe maç kaç kaç?
Öğretmenim. Öğretmenim. İlyas hiç pas vermiyor.
<laughs> İlyas hiç pas vermiyor mu?
Evet öğretmenim.
İlyas niye hiç pas vermiyorsun?
Öğretmenim.
Hadi bakalım çocuklar okulumuzu içeriye. Bir açıdan da okulumuzu buradan alalım.
Anahtarınızı getirelim. Kapıyı çekelim.
Aa, anahtar cebimdeymiş benim. Kızlar nöbetçi durun. Birileri el sallayın bakayım bana oradan. El salla. <laughs> Fadile bir şarkı söyle bakayım oradan hadi. Fadile. Hadi söyleyin. <laughs> Teşekkür ederim.
Yine hasta olursam. Öğretmenim söyleyebilir miyim?
Yine mi hasta olursan? <laughs> O zaman içeride söylersin bize sen şarkıyı.
Maç çekin öğretmenim. Maç çekin. Öğretmenim. Kurun öğretmenim.
Evet. Top İlyas'ta. İlyas da evet. Kiraz'la beraber atağa başlatacaklar. Şu anda düşüyor. Liberoları olan İpek'i görüyorlar. Evet. Top atıldı. Evet. İlker koştu. İlker. Evet. Okuldan döndü top. Top hala İlker'de.
Arif, Muhammed, İlyas da. Evet, taç. Taç, ağaçlara vurmayın, evet. Şu çam ağaçlarımız da bayağıdır büyümüyorlar, kaldılar böyle. İlyas taçı kullandı. Şut. Vuramadılar. İlyas'ta top hala. Top hala İlyas'ta. Evet. Fadile vurdu. İpek vurdu ve out. Evet. Öğlen yemeğindeyiz. Ve bizim evleri uzakta olan öğrencilerimiz. Susamlı'dakiler ayağa kaldırsın. 3 tane Susamlı mahallesinden. Yaklaşık yarım saatlik yoldan geliyorlar çocuklar. Diğerleri de 15 dakika.
Okumak için, eğitim almak için.
<laughs> Acındırma kız kendini. Evet, yemeğimizi yiyorlar. Öğrencilerimiz öğlen tatillerinde sofra bezini sererekten böyle biraz dağıtmışlar ama ortalığı. Neyse, birazdan toplayacaklar. Değil mi kızlar?
Evet.
Evet. Öğretmenim Arif bize bugün.
Arif'le sen mi temizleyeceğim bugün? İyi bakalım.
Öğretmenim.
Hadi çocuklar, size afiyet olsun. Ben burada kamerayı kapatıyorum.
Size de öğretmenim.
Hadi görüşürüz.
Size de öğretmenim.
Ben pek yemiyorum biliyorsunuz yani genelde. <laughs>
Öğretmenim hep çay içiyorsunuz.
Görüşemeyeceğimiz.
Hep çay mı içiyorum?
Merhaba, çay oldu öğretmenim.
İçinizde
<laughs> Bir şey olmaz.
Öğretmenim.